Bu soru gayet kolay bir soruydu. Önerme yanlış olarak verilmiş. Hemen başlayalım on birinci soruya. Yanlış verildiyse ise de bir ise sıfır ancak sıfır çıkar. Yanlışsa sonuç sıfır çıkıyordu. O halde P ise Q bir, R ise Q sıfır. Şimdi R ise Q sıfır ise ancak bir ise sıfır sıfırdı. Bunu biliyorsunuz. O yüzden R bir Q sıfır çıkacak. Q'ya sıfır yazdığımızda P ise Q da birdi. O halde P de sıfır gelir. Çünkü P'ye bir yazarsanız sonuç sıfır çıkar. O yüzden P sıfır, Q sıfır, R de bir. Yani P yanlış. Ayın birinci gününde doğmadı bu arkadaş. O yüzden birinci günleri eliyorum. Eylül ayında da doğmadı. Q da yanlış. B'yi de eledim. O yüzden cevap A şıkkı yapar. Bu tarz sorular çok çıkıyor. Bir tane tanım veriyor. O tanımı daha önce bilmek zorunda değilsiniz ama iyi anlamanız lazım okuyunca. Asal sayısı diye bir şey tanımlamış. Burada sayının rakamları asal değil ama sayı asal olacak. Şimdi bu şekilde bakarsak bir ile başlayan sayıları alabiliriz. Çünkü bir asal sayı değil. bir ile başlayan on bir ile on dokuzu alıyorum. Asal olmayan sayılardan oluşacak. Asal olmayan rakamlardan oluşacak pardon. iki ile üçü alamam. iki ile üç ile başlayanları alamam. Çünkü iki ve üç asal. dört ile başlayan kırk bir var. kırk biri alabilirim. bir asal sayı değil biliyorsunuz. beşi alamıyorum. altıyı alırım. altmış bir var altı ile başlayan. yediyi alamıyorum. sekiz ile başlayan seksen bir asal değil. O yüzden bakıyorum sekiz ile başlayan asal sayı seksen dokuz var. İkisi de asal sayı değil. Bunların toplamlarını soruyor. Toplarsak iki yüz yirmi bir, yani cevap Edirne yapar. Grafik soruları Y K S'de çok çıkıyor. Fonksiyon konusunda özellikle. Şimdi buraya bakıyoruz. F bir ve G birin eşit olduğu bir yer varmış. Bir de bir noktasında eşit olan iki fonksiyon var. Biri kırmızı, biri siyah. Bunlardan biri F, biri G. Şu an bilemiyorum. Alt satıra geçtim. G B H B'ye eşitmiş. O zaman mavi olan kesin H olur. Onun, onun kırmızıyla eşit olduğu bir nokta var. O yüzden demek ki kırmızı olan çizgi G fonksiyonumuz. Bunların eşit olduğu nokta da B noktası. B noktasında bunlar eşitmiş. O halde siyah en üstteki de F fonksiyonumuz. Bunu siliyorum. Şimdi burada H B ile G B zaten eşit olduğu için onların görüntüsünü yukarıda yazacağım. B'ye denk gelen yerde F A da onlara eşit oluyor. O zaman buraya bir F A yazsak yeterli gibi.
F A yazalım. A'nın görüntüsü F A ama F fonksiyonuna doğru gitmemiz lazım. F fonksiyonunun kesiştiği yerde şurada bir A var. A'nın F'teki görüntüsü F A. Şimdi oldu. Her şeyi bulduğumuza göre A'dan yukarı doğru bir çizgi çekiyorum. En yukarıda F olduğu için F A, ondan sonra H fonksiyonu var. F A en büyük, sonra H A, sonra G A olacak. A noktasındaki sıralama bu. Yani cevabımız Ceyhan. Bu dört basamaklı sayının beş ile bölümünden kalanla dokuz ile bölümünden kalan eşitse bu kalanlar sıfır, bir, iki, üç, dört olabilir. Çünkü beş ile bölümünden kalan beş olamaz. Şimdi burada A'ya ve B'ye değerler vereceğiz. beş ile bölümden kalan sıfır ise B sıfır olabilir. Rakamları toplamının da dokuz olması lazım. dokuza tam bölünebilmesi için A'ya da iki yazdım. beş ile bölümden kalan sıfır ise B beş de olur. beşi de yazalım. O halde A da altı olacak. on sekiz oluyor rakamları toplamı. Yani A iki ve altı olabilir. Bu şekilde beşe ve dokuza tam bölünüyor. beşe bölümünden kalan bir ise son basamak bir olabilir. B bir iken A da iki olacak. Çünkü rakamları toplamının dokuz ile bölümünden kalan da bir olmalı. Bu şekilde B bir de altı olabilir. Kalan bir ise, beş ile bölümünden kalan bir ise son basamak altı iken A da altı oldu. Şimdi kalan ikiyi yazalım. Kalan iki ise son basamak iki. O halde A yine iki oluyor. Kalan iki ise son basamak altı olabilir. Hayır, altı olamaz. Kalan iki ise son basamak yedi olabilir. Son basamak yedi iken A da altı olacak. Bu şekilde rakamlarını toplarsanız dokuz ile bölümünden kalan iki oluyor çünkü. Şimdi kalan üç olduğunu düşünelim. Son basamak üç olacak o halde. Son basamak üç iken rakamları toplamının dokuza bölümünden kalan üç olması için A iki olur. beşe bölümünden kalan üç ise son basamak sekiz de olabilir. Bunu biliyorsunuz artık neden olduğunu. O zaman A yine altı olacak. iki ile altıyı aldı. Son bir tane daha bakalım. Kalan dört ise B dört olur. B dört iken A yine iki olur. Kalan dört ise son basamak dokuz da olabilir. B dokuz iken A yine altı gelecek. Evet. O halde A sürekli iki veya altı değerlerini alabiliyor. Başka bir şey alamıyor. Bunların toplamını sormuş. Bunların toplamı sekiz yapıyor. Cevap Adana.
Bu soruyu iyi anlamak lazım. Ardışık beş sayıyı yazıyor. Sonra bu sayıların rakamları toplamını topladığında kırk iki buluyor. Yani rakamları toplamını da bir yere not ediyor. Hepsini toplayınca kırk iki oluyor. Şimdi ardışık tek sayıların son basamağı kesinlikle bir, üç, beş, yedi, dokuz olabilir. Başka bir şey olamaz. Bunun sırasını şu an bilmiyoruz. Ama son satırları kesin bu şekilde. Bunları topluyorum. Cevap yirmi beş. kırk ikiden yirmi beşi çıkardığımda iki basamaklı sayıların soldaki basamaklarının toplamı on yedi olacak. Bunlar iki basamaklı sayılar. Şimdi burada yorum yapabilmek için bunlar ardışık sayı olduğu için işimiz kolay. beşe bölüyorum. üç kere var, iki artıyor. Yani burada şöyle üç tane otuzla başlayan sayı var. Sonra dört dört yaparsanız bunu sağlarsınız. Yani otuz dokuzdan kırk bire geçildiği bir yer var burada. O şekilde sayıları yerleştirdiğiniz zaman en küçüğü otuz beş, en büyüğü kırk üç oluyor. En büyüğünün rakamları çarpımını soruyor. O da on iki yapar. Bu soruda sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında B'nin eleman sayısı en küçük. A kesişim B'de B'den büyük veya eşit olabilir. O halde A kesişim B, B'den nasıl büyük veya eşit olabilir? Kesişime bir eleman verirsem diğer tarafta B'nin içinde eleman olmayacak. Orası boş. A fark B de A kesişim B'den büyük veya eşit de olabilir. Sıralamada eğer küçükten büyüğe sıralandıysa iki yazdım oraya. A birleşim B ve A'ya bakalım şimdi. O halde A üç iken A birleşim B de üç burada. Yani burada şunu anlıyoruz. A ile A birleşim B birbirine eşit olacak. Şimdi bir daha çiziyorum. Sayılar tam verilmediği için. Kümeleri çizdim burada bir daha. Kesişime ben X diyeceğim. Şuradaki kısma da Y diyeceğim. O zaman Y'nin X'ten büyük veya eşit olması gerekiyor. Buradan bunu anlıyoruz. Bir de aritmetik ortalaması beş verilmiş. Şimdi biz bunları yazalım. B dediğimiz şey X, A kesişim B de X, üstüne yazıyorum. A fark B Y, A birleşim B o zaman X artı Y olur. A da X artı Y olur. Bunların hepsini toplayıp beşe böldüğümüzde aritmetik ortalaması çıkacak. Şimdi hepsini toplayıp yazıyorum buraya. beşe böldüğümde aritmetik ortalaması beşmiş. O zaman dört x artı üç y de yirmi beş gibi bir sayı çıkıyor. Şimdi burada değer vereceğiz. X'in y'den küçük olması lazım. O yüzden x'e bir verdim, y'ye yedi verdim. Başka türlü bu şekilde y'nin x'ten büyük olacağı şekilde olmuyor. Medyanı soruyor. Medyan da burada baktığımda orta değer y. Yani y'yi soruyor. Cevabımız yedi.
Bu soruda Melek markete girip roka, maydanoz ve tere alıyor. Bunların hepsini çizerek gösterelim. Rokaya X diyeceğim, maydanoza Y, tereye de Z diyeceğim. Şimdi ilk gittiğinde bir demet roka, iki demet maydanoz, üç demet tere alıyormuş. O zaman üç Z yaptım. Sonra roka ile terenin yerini karıştırıyor, fiyatlarını karıştırıyor. Yani sanki bir demet tere, üç demet roka almış gibi yapıyor burada. O halde üç x alıyor, bir tane Z alıyor. Maydanoz değişmedi. Şimdi dört T L daha az ödüyormuş, yüz T L ödüyormuş. Yani en aşağıdakilerin toplamı sonuç olarak yüz ödüyor. O, o halde yukarıya yüz dört öder. Şimdi maydanozu da en altta vermiş. Y eşittir on beş şeklinde maydanozu veriyor. Şimdi yerine yazalım. Aşağıda da Z artı otuz artı üç x eşittir yüz oluyor. Buradan iki bilinmeyenli iki denklemi çözeceğiz. Önce en sade halinde yazalım. Daha sonra bir demet terenin fiyatını soruyor. Yani Z'yi sorduğu için x'leri yok edeceğim. Taraf tarafa toplarsak x'ler gitti. Buradan Z dediğimiz şey on dokuz yapar. Yani cevap Bolu. Efe altı tane atış yapmış. Her bir atışı yazalım buraya. birden altıya kadar. Şimdiye kadar yaptığı atışları not aldığında en büyük sayı, isabetli atış yaptığı en büyük sayı o zamana kadar üç bölü dört oluyormuş. O zaman birincisi olamaz. Çünkü birincisini isabetli yapsaydı bir bölü birden bir olurdu. üç bölü dörtten büyük. Biri kesin atmadı. O yüzden D ve E'yi eledim. Şimdi seçeneklerden gideceğim. Mesela bir ve dördü atamamış olsun. dördü de atamayıp diğerlerini atmış olsun. Bu halde nasıl oluyor? Şimdi ikinci atışa kadar bir bölü ikisini atmış oluyor. Üçüncü atışta iki bölü üç. Diğerinde iki bölü dört. Beşinci atışta üç bölü beşi atmış oluyor. Altıncı atışta altıda dördünü atmış oldu. Şimdi bunların hepsi üç bölü dörtten küçük ama üç bölü dört de olmalıydı. Çünkü bu arkadaş bu sayıyı buraya not almış. üç bölü dördünü attım diye. Olmadığı için A şıkkını da eledik. B'ye bakalım şimdi. biri ve beşi atamamış olsun mesela. biri ve beşe çarpı koyuyorum. Diğerlerini atmış olsun. Şimdi böylelikle ikinci atışa geldiğinde bir bölü ikisini atmış olacağım. Üçüncü atışta iki bölü üç, diğerinde üç bölü dört, beşinci atışta üç bölü beş, altıncı atışta dört bölü altısını atmış oluyor. üç bölü dördü yakaladık burada. Diğer sayıların hepsi de üç bölü dörtten küçük olduğu için bunu sağladı. Cevap B şıkkı.
Bu soru diğer sorulara göre birazcık karışık gelmiş olabilir. Soruyu anlamadığı için bu soruya çok düşen olmuş. Şimdi ilk baştaki kağıt, işaretlediğimiz kağıtlar yüz x tane olsun. O halde yüzde yirmisini ben printer'a gönderdim. yüz x'in yüzde yirmisi direkt yirmi x'tir. Bunun da yüzde altmışı çıkmış. yirmi x'in yüzde altmışı on iki x yapar. on iki x çıktı. Bundan sonra makine duruyor. Daha sonra otuz dokuz tane kağıt ekliyoruz. İkisinde de yüzde seksen olunca makine durmuş oluyor. Yani en baştan bütün kağıtların yüzde seksenini yollamış gibi düşüneceksiniz. seksen x, onun da yüzde sekseni çıkacak. altmış dört x. Yani totalde altmış dört x tane kağıt çıkmış olacak. Ama bir yandan on iki x tanesi çıkmıştı. Yani on iki x'e otuz dokuz ekleyince altmış dört x olması gerekiyor. Buradan x'i bulacağız. Buradan x eşit dediğimiz şey üç bölü dört yapar. Bana başlangıçtaki kağıtları soruyordu. yüz x dediğimiz şey de yüz çarpı üç bölü dörtten yetmiş beş yapıyor. Burada birden sekize kadar olan sayıları iki gruba ayırıyormuşuz. Yalnız bu iki gruptaki sayıların toplamları da eşit olacak. O halde birden sekize kadar olan sayıların toplamını bulalım öncelikle. birden sekize kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki formülünden sekiz çarpı dokuz bölü ikiden otuz altı yapıyor. O halde biz bu sayıları iki gruba ayırırsak on sekiz on sekiz her grubun toplamı on sekiz olacak şekilde ayarlamalıyız. Burada deneyerek yapmanız gerekiyor. Soruda yedi ile hangi sayı aynı gruptadır diyor. yediyi aldım ben. Sonra yanına sekizi koydum. on sekiz olsun diye de üç oldu. Geriye kalan bütün sayıları da yandaki gruba yazdım. O halde burada üç sayı olduğu için grupta üçün olması lazım. Karşıda da beş sayı olduğu için grupta beşin olması lazım. Ondan bahsediyor. Bu şartları sağladık. O halde yedi ile aynı grupta olan seçeneklerden üç sayısı, yani cevap Bolu.